Evet arkadaşlar, bakteri hastalıklarındayız. Kızıl, titreme ve ateşle başlar. Ateş 12-24 saat içinde 39-40 derece olur. Diğer belirtileri kırgınlık, bulantı, kusma, boğaz ve baş ağrıları diyebiliriz arkadaşlar. Hastanın dili önce beyaz sonra kırmızı çilek görünümünü alır. Öksürük ve burun akıntısı vardır. Döküntüler boyunda başlar, yüz ve gövdeye yayılır. Döküntü yalnız ağız kenarında görülmez arkadaşlar. Kızılın belirtileri bunlardır. Boğmaca ilk 1-2 hafta burun akıntısı, ateş, hapşırma, ısrarlı öksürük gibi belirtiler görülür. Sonra öksürükler 4. haftada nöbetler halinde devam eder. Nöbet sırasında morarma olabilir. Öksürük sonrası ötücü bir ses duyulur. Arkasında kusma başlar. 4-8 hafta sonra öksürük azalır. Belirtiler kaybolmaya başlar arkadaşlar. Ve difterideyiz. İlk 3 günde halsizlik, ateş, hafif boğaz ağrısı, 3. günden sonra hastalık ağırlaşır. Etkenin kana karışması ile kalp ve diğer hayati organlar bozulup normal fonksiyonlarını yapamaz hale gelir. Ses kısıklığı, öksürük oluşur. Öksürük çift sesli ve köpek havlamasını andırır. Ses yokluğu, afoni oluşabilir. Nefes alma sırasında güçlük görülür. Koma ve ölümle sonuçlanabilir arkadaşlar difteri. Bir de tetanos var arkadaşlar. Yetişkinlerde kırgınlık, halsizlik, iştahsızlık, huzursuzluk, sinirlilik, baş ağrısı gibi belirtilerle başlar. Sonra hastanın yüz kaslarında gerilme ve çiğneme güçlüğü gelişir. Ardından çene kilitlenmesi olur. Sonra kasılmalar gövde, el ayakları doğru ilerler. Gürültü ve ışık kasılma nöbetlerini artırır. Yeni doğanda da uyarıcılarla kasılmalar artar. Bu hastalığın ölüme yakın sürecinde çok ateş yükselir. Ya da şöyle belirtelim. Bu hastalığın ölüme yakın sürecinde ateş çok yükselir arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi görsellerde burada belirtilerin detaylarıdır arkadaşlar. Tüberküloz var. Verem yani etkeni Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium tuberculosis'tir arkadaşlar. Hastalığın kaynağı insandır. Etken insandan insana solunum yoluyla bulaşır. Çiğ sütün pastörize edilmeden kullanılması, balgam, cerahat ve üriner sistemle temas ile bulaşma olur. Hasta insan basil çıkardığı sürece bulaştırıcılığı devam eder diyebiliriz. Zatürre akciğer dokusunun iltihabıdır. Akciğerin bir lobu veya lobun bir bölümü hastalanır. Streptococcus pneumonia şeklinde zatürreyi belirtebiliriz arkadaşlar. Menenjit, beyin zarının iltihaplaşmasıyla menenjit denir. Bu bulaşma yolları etken diplokoktir. Bulaşma yolları hasta ve portörlerin burun boğaz salgısından damlacıkla veya kontamine olmuş havlu, mendil gibi eşyalarla oluşur arkadaşlar. Tifo sindirim yolu ile alınan mikroorganizmalarla bulaşır. Tifonun etkeni Salmonella tifidir arkadaşlar.
Kolera akut bağırsak enfeksiyonudur. Çevre şartları bozuk olan ortamlarda ve yaz aylarında görülür. Koleranın kaynağı sadece hasta ve portörlerdir. Kolera çevreye hastalık kaynaklarının kusmuk ve dışkılarıyla yayılır. Hastaların dışkısı ile kontamine olan su ve besin maddeleriyle bulaşma oluşur. Su ile hastalık kolay bulaştığından kısa sürede çok insan aynı zamanda hastalanarak salgınlar oluşturur arkadaşlar. Şarbon, keçi, koyun, sığır, at gibi hayvanlar arasında salgınlar yaparak çok sayıda hayvanın ölümüne neden olur. Hayvan ürün ve atıklarının insana bulaşmasıyla oluşan hayvanlarda görülen bir hastalıktır. Hastalık etkeni Bacillus anthracis'tir arkadaşlar. Küf hastalıkları var bir de. Küf mantarları küçük mantarlardır. Nemli ortamları sever. Büyümek için besin, hava, uygun sıcaklık ve neme ihtiyaç duyarlar. Küf mantarları gözle görünmeyen ve alerjik etkisi olan sporlar üretirler. Hem dış ortamda hem de ev içinde evin güneş görmeyen nemli yerlerinde bulunabilirler. Hava sıcaklığı ve nemli olduğu yaz sonu ve erken sonbaharda zamanlarında spor sayısı en fazladır arkadaşlar. Yüzlerce çeşit küf mantarı vardır ancak hepsi alerjik etkiler yapmaz. Alerjiye neden olan en yaygın küf mantarları Alternaria, Aspergillus, Cladosporium ve Penicillium'dur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Penicillium'un ekmekte olması da önemli bir detaydır. Yani buradaki küflenmiş ekmekleri, bu tür ürünleri tüketmemek daha sağlıklı, daha iyidir diyebiliriz arkadaşlar. Küf mantarlarından nasıl korunurum? Bunu da bir sonraki derste işleyelim.